Evet. Şimdi malum ikizkenar üçgende ikizkenarlara indirilen yükseklikler birbirine eşittir. Yani D C uzunluğu, şimdi bu B'den bir yükseklik çıkarsak şuradaki yüksekliği eşittir. Şimdi burası B'den E'ye ben bir yükseklik gönderiyorum. Çünkü şuradaki mesafeler eşit olduğu için şöyle bir mesafe gönderdiğimde malumunuz ne olacaktır? Şurası dik olacaktır. Şurası dik oldu. Başka yine A F F E'ye eşitmiş. Yani şurası buraya ve buraya kırmızı olan yere eşit. O zaman ben şimdi şuraya A dersem şurası ne olacaktır? A olacaktır. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit olduğu için burası da ne olacaktır? iki A olacaktır. Şimdi burası iki A ise şu B açısı da otomatikman şuradaki açıda ne olacaktır? Efendim iki A olacaktır. Şimdi dikse şurası da dik olacağından dolayı şurası da ne olacaktır? doksan eksi A olacaktır. O zaman F E B üçgeninde üçgen iç açılar toplamı yüz seksen olduğuna göre dört A artı doksan eksi A eşittir yüz seksen ise A eşittir otuz bulacağız bir. Şimdi dolayısıyla B F E üçgeni soruyor. Yani neyi soruyor? iki A'yı soruyor. O zaman iki A dediğimiz kaç olacaktır efendim? altmış olacaktır. Birinci bulduk. Gelelim ikinciye. Şimdi ikinci için kalem değiştireyim. Şöyle bir mavi kaleme geçeyim. Evet. Şimdi burada şunu soruyor. Ben şimdi şöyle yapıyorum. Madem iki A altmış ise şurası da dik olacaktır. O zaman şuraya ben x dersem, şuradaki açıda x dersem x'i soruyor zaten. Dolayısıyla x, x bir dış açı şuradaki açıların toplamı ne olacaktır efendim? Şu alt tarafa yazıyorum. iki x olacaktır. O zaman burası iki A dediğimiz altmış ise bu iki x dediğimiz otuz olacaktır. E buradan x eşittir kaç geldi efendim? X'i de on beş bulmuş olduk. X de eşittir on beş oldu. Bu kadar. Evet.